yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki. Şu anda Bolu'da Kızık Yaylası'ndayım. Cüneyt Arkın'ı dün kaybettik. Şimdi neden buradayım? Baba tarafından Kızıklı olduğum için hem burayı ziyaret edeyim dedim, hem de Öğretmen Kemal filmini e, Cüneyt Arkın burada çekmişti, bu yaylada. Hem de bu vesileyle kendisini saygıyla anmak için hazırda Bolu'dayken buraya uğrayayım dedim. Öğretmen Kemal filminin çekildiği bölge burası ve Cüneyt abinin dediği gibi bizler, Türkmenler ve Yörükler, özellikle üstüne basarak söylüyorum, Atatürk'ün askerleriyiz. Burası Kızık Yaylası. Bolu Aladağlar.
Yıkıl çağların gerisindeki karanlık düşünce! Yıkıl! Taassubu yıktım, kör inancı! Dinimize ters düştün sen, günahkar! Ben Kuvayi Milliyeciyim, Atatürk'ün askeriyim. Ben senin kaderinim! Baş kaldırdıkça karşına çıkacağım, ezeceğim!
Benim de bir öğretmenim var. Okulumuz ve ilk dersimiz hepimize hayırlı olsun. Hayırlı olsun! Gözün aydın atam. Müjdeler olsun. Eğitim seferberliğimiz başladı. Bizim aklımız, önderimiz sensin. Senin devrimlerin...
Evet, Aladağlar demişken Kızık köyünün geçmişi bin dört yüz yılların başlarına kadar gidiyor. Ankara Savaşı'ndan sonra bu bölgeye yerleşiyorlar. Geldikleri yer Altaylar bölgesi Orta Asya'da ve görüntü olarak da Altaylar'daki aynı iklime, aynı coğrafyaya, aynı görüntüye, aynı dokuya sahip. Bu bölgeye yerleştiklerinde de ana yurtlarına duydukları hasretle buraya da Altaylar demişler ve zamanla değişe değişe Aladağlar olarak ismi değişmiş ve şu anda burası Aladağlar olarak anılıyor. Yani Orta Asya'daki Altaylarla aynı kapıya çıkıyor.